Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kitabul Lukatati. Kitabul Lukatati ne demek arkadaşlar? Ee, bulduğumuz bir herhangi bir mal, bir eşya hususunda nasıl davranacağız? Bakalım. Bizim kitabımız bu konuda bize ne tavsiyelerde bulunacak arkadaşlar. El-lukatatu emanetun fi yedil multakiti. Demek ki bu mal bulan kişinin elinde emanettir. İzâ eşhede el multakitu ennehu ye'huzuha liyahfazaha. Tabi <clears throat> ne zaman emanettir? O malı bulan kişi orada mevcut olan e, en azından iki tane şahide iki tane şahit tutacak ve diyecek ki arkadaşlar ben bu malı buldum, şu an onu alıyorum muhafaza etmek için, yerine iade etmek için. Ve yeruddaha ala sahibiha, ve bunu sahibine iade etmek için alıyorum diye iki kişiyi şahit tutarsa bu mal o kişinin elinde emanettir. Ee, bir taksiri olursa, o mal kaybolursa onu daha sonra sahibi gelir ondan alır, tazmin ettirir ona. Fe in kânet ekalle min aşareti derahime, eğer bu bulunan mal arkadaşlar on dirhem gümüşten daha az olursa, on dirhem gümüşü nasıl şey yapalım Yasin? Ee, en ufak diyelim ki üç dirhem olursa otuz dirhem gümüş şu an kaç, ne kadar arkadaşlar? Gümüşün gramı bazen beş lira, altı lira, yedi lira, yaklaşık iki yüz elli üç yüz lira arası bir değerde olursa arrafeha eyyamen, e, bu malı bulduğu yerde, bölgede ilan edecek. Ey insanlar, ben bu malı buldum, bunun sahibi var mı diye ilan verecek. Ve in kânet aşareten fesaiden arrafeha havlen. Eğer on dirhemden az olursa arkadaşlar, yani bir müddet onu ilan eder, daha sonra sahibi çıkmazsa yanında <clears throat> tutar. Eğer on dirhemden fazla olursa arkadaşlar bir yıl o malı muhafaza etmesi lazım. Fe in câe sahibuha defa'aha, Eğer sahibi gelirse, malını isterse onu sahibine teslim eder. Ve illa tasaddaka biha, eğer sahibi gelmezse on gramdan fazla olursa bir yıl sonra, on gramdan daha az olursa bir müddet e, ilan ettikten sonra tasadduk eder. Tasadduk eder tabii kendi ihtiyacı yoksa kendisinden daha ihtiyaç sahibi birisine verir. Eğer kendisinin ihtiyacı varsa, fakir bir insansa kendi ihtiyaçlarında kullanılır.
Seydam bu ihtiyacın ölçüsü dinen fakir olup yani nisap miktarının altında malının bulup bulunmaması bu mudur?
Yani ölçüsü tabii yani zekat veren bir insan olmayacak. Ee, ona göre aşağı doğru bakar yani. Birazcık da vicdan devreye girmesi lazım Ahmet. Ee, gerçekten o mala ihtiyacı var mı yok mu? İhtiyacı zaten yoksa o malı kullanmaması lazım. Ama ihtiyacı varsa kullanabilir.
Benzer.
Fe in câe sahibuha, eğer malın sahibi gelirse ve huve kad tasaddaka biha, malı da birisine vermiş sadaka olarak, fe huve bil hiyari, mal sahibi muhayyerdir. İnşa'e emda es sadakate, dilerse e, onaylar. Ve inşa'e dammene el multakite, eğer e, onun da mala ihtiyacı varsa o zaman Yasin benim sesim orada bir yankı yapıyor. E, o adamdan malını ne yapar? Tazmin ettirebilir. Ve yecuzu el iltikatu fi'şşati vel bakari vel ba'iri. Yani bunun sadece para veyahut da cansız mal olması gerekmiyor. E, diyelim ki bir yerden geçerken bir koyun buldunuz veya bir sığır buldunuz veya bir deve veya herhangi bir farklı bir hayvanla karşılaştınız. Onu da ne yapabilirsiniz? Baktınız etrafında sahibi yok veya işte meraya otlanmak için bırakılan bir hayvana da benzemiyor. Onu da e, Müslüman olan o kişiyi alıp malın telef olmasını engeller. Fein enfaka el multakitu aleyha bi gayri iznil hakimi fehuve muteberri'un. Tabi multakit burada ne yapacak? Hakime gidecek. Diyecek ki ben bunu, bu malı Buldum, bu mala bakılması gerekiyor. Eğer hakime gitmeden hakimin izni, emri olmaksızın o mala bir takım harcamalar yaptıysa bu kendi e, iyiliğidir. Bunun daha sonra karşılığını o mal sahibinden alamaz. Ama ve in enfaka bi emrihi, hakime gittiyse, hakim eğer emrettiyse tamam sen bu mala bak, ne kadar masraf yaparsan daha sonra sahibi gelirse ondan alırsın derse kâne zâlike deynen ala sahibiha, o zaman yaptığı masraflar mal sahibinin üzerine borçtur. Geldiği zaman onu alır. Ve izâ refa'a zâlike ilel hakimi, bu malı bulan kişi malı hakime götürürse nazara fihi, hakim bakar. Fe in kâne lil behimeti menfaatun, eğer o hayvanın e, bir menfaati varsa aceraha, onu ne yapar? Kiraya verir. Yani e, o hayvandan menfaatlenecek, menfaat elde edilebilecek bir hayvansa boşuna onu bekletmez, çalıştırır. Ve enfaka aleyha min ücretiha, ve o hayvanın kazandığı maldan e, o hayvana infak eder. Ve in lem yekun leha menfaatun, ama hayvanı çalıştıracak bir pozisyonda değilse ve khâfe en testagrika el en nefakatu kıymetaha, hakim burada tabi bakması lazım ya, bu hayvan eğer sahibi gelmezse, bu adam da buna işte bir müddet bakarsa e, tamamen bu hayvanı daha sonra satıp adamın borcuna gidecek. Ba'aha el hakimu, hakim onu birkaç gün içerisinde satar. Ve emere bi hifzi semeniha, o parayı malı bulan adama teslim eder ve o parayı muhafaza etmesini emreder. Sahibi çıkarsa vermek için. Ve in kâne el aslahu el infak aleyha, ama eğer hakim bakarsa en uygun şey bu hayvana bakmaktır. Onun üzerine infak etmektir. Ezine fi zâlike, bu pozisyonda müsaade eder. Ve ceale en nefakate deynen, ve nafakayı da borç olarak sahibine yazar.
Ala malikaha. Ve izâ hadara malikuha, eğer <clears throat> malın sahibi gelirse felil mültakiti, mültakit için şu vardır. En yemna'ahu minha hatta ye'huze en nefakate. Ee, adam geldi, e, ben hemen hayvanımı alıp gideyim. Öyle yok. Diyecek ki kardeşim bu hayvan kaç zamandır bende, buna bu kadar masraf yaptım. Bu masrafları ödemeden hayvanı alamazsın. Evet. Ve laqatatul hilli vel harami sevaun. Mekke bölgesinde isterse hil dairesi içerisinde olsun veya harem dairesi içerisinde olsun, oradaki bulunan eşya, hayvan, canlılar eşittir. Ve izâ hadara raculun, bir kişi gelirse fedda'a ennel lukatate lehu, bu bulunan eşyanın kendisine ait olduğunu iddia ederse lem tudfa ileyhi, ona hemen e, teslim edilmez. Hatta yukime el beyinete, ta ki delil ortaya koyması gerekir. Fe in e'ta alameteha, eğer o hayvanın alametini bildirirse, söylerse halle lil multakiti en yedfa'aha ileyhi, o zaman multakit, o malı bulan kişi hayvanı kendisine teslim eder. Ve la yucberu ala zalike fil kadai, ama e, hakim huzurunda böyle bir icbar edilmez. Yani hakim ona e, hayvana ait illaki bir alamet söyleyeceksin diye kişiyi ne yapmaz? İcbar etmez. Ve la yetesaddaku bil lukatati ala ganiyyin. Yani bu bulunan mal zengine ne yapılamaz? Tasadduk edilemez. Ve in kâne el multakitu ganiyyen, eğer malı bulan kişi kendisi zenginse lem yecuz lehu en yentefi'a biha, onunla menfaatlenemez. O maldan menfaat e, menfaatlenmesi caiz olmaz. Ve in kâne fakiren, ama fakir olursa felâ be'se en yentefi'a biha, ondan faydalanabilir. Ve yecuzu en yetesaddaka biha izâ kâne ganiyen ala ebihi.
Eğer malı bulan kişi kendisi zenginse, babası da muhtaçsa babasına ne yapabilir? Tasaddukta bulunabilir. Vebnihi, oğlu da aynı şekilde eğer muhtaçsa kendisi zengin olsa bile oğluna verebilir. Ve ummihi, annesine de verebilir. Ve zevcetihi, hanımı fakirse kendisi zengin olsa bile e, hanımına da ne yapabilir? Verebilir. İzâ kânû fukarâe. Tabii ki bu kişiler fakir olacak. E, bulan kişi zengin olsa bile kendi hanımına da ne yapabilir Ahmet? Tasaddukta bulunabilir.
Bir. Peki.
Peki.